Animasyon derslerimizde kullanacağımız Unreal Engine programını kurmakla başlayalım. Öncelikle tarayıcımı açıyorum. Arama bölümüne Epic Games yazarak hemen giriş sağlayabilirim. Karşıma gelen ilk siteye tıklıyorum. Sağ üst taraftaki indir ibaresini tıklıyorum ve indirme işlemim gerçekleşiyor. İndirme işlemim tamamlandıktan sonra bu indirme dosyasını açarak hemen kurulumları tamamlıyoruz. Ee, bu adım kolay olduğu için hemen ileri ileri diyerek tamamlayabildiğiniz için herhangi bir ek kurulum, ek özellik gerektirmediği için e, bu adımı atlıyorum. Sonrasında Epic Games Launcher ismindeki uygulamanız indirilmiş olacaktır. Bu uygulamaya girdikten sonra sizden giriş yapmanızı isteyecek. Eğer hesap, mevcut bir hesabınız yoksa alt taraftan hesap oluşturabilirsiniz. Şuradan hesap oluşturabilirsiniz. Veya farklı seçeneklerde giriş yapabilirsiniz. Veya direktmen e-posta ve şifrenizi yazarak girişinizi sağlayabilirsiniz. Sol tarafta Unreal Engine bölümüne tıklıyoruz ve bu ekranda olduğumuza emin oluyoruz. Sonrasında kütüphane bölümüne geliyoruz. Burada artı ikonuna tıklayarak hemen yeni bir sürüm oluşturuyoruz. Burada beş nokta dört nokta dördü e, bu animasyon derslerimizde kullanacağız. Bu yüzden siz buradan beş nokta dört nokta dördü seçerek yükle ibaresine basın ve yüklemelerinizi tamamlayın. Yüklemeyi tamamladığını sol alt taraftaki indirme bölümünden izleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada eğer e, beş nokta dört nokta dördün arka planı mavi şekilde çizgili ise e, tamamen kurulmuş demektir. Hemen başlat ibaresine tıklayarak başlatabilirsiniz.